Merhaba arkadaşlar, ben Zümrüt Y T. Bugün Brawl Stars'dayız ve hesabımı gördüğünüz üzere altı bin altı yüz otuz beş kupa. Yani çok az. Bu, bu kupayı yükseltmeye çalışacağız. Bu da birinci bölümümüz. Şimdi hem de hemen video geçiyoruz. Hala abone ve like atmadın mı? Hemen abone ve like at. Geri, üçten geri sayıyorum. üç, iki, bir. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşmada başlayıp bütün haritaları dolaşacağız. Bu da ilk bölümümüz, bu ikinci bölüm, üçüncü bölüm falan daha gidecek. Şimdi hemen maç atalım Edgar'ımızla. Karakterimiz Edgar. Şimdi bakalım kimler gelmiş. Hemen yükleniyor. Şimdi Mortis'ler gelmiş. Bay Işık Yılı gelmiş. Öyle. Şimdi geliyoruz. Buradaki kutuları alalım. Aşağıdaki iki kutuyu alırsak bu ara yaşadık. Aldım. <laughs> Ben bu soldaki Mortis'i alacağım. Öyle mi olmuş Mortis? Enişte Doblo'yu sattın mı? Oo, ekşiler. Hayır hayır hayır. Bu ikisi takım mı olmuş? Yenildim. Yedinci olduk. İlk maçtan kupa alamadık. Şimdi karakterimizi değiştirelim. Biliyorum kötü oynadım. O Mortis'i almaya gitmeyecektim. Surge geldi beni öldürdü. Neyse karakterimizi değiştirelim. Hangi karakteri alsak? Hmm. Bence Rico alalım. Rico'yla çok fazla kupa kasabileceğimi düşünüyorum. Belki videonun ileri dakikalarında benim arkadaşım da katılır. Pro. Onu kısaca isimle Pro olarak sesleneceğim. Onun, o da katlanabilir. Şimdi soldaki kutuyu alalım. Ben, ben bunu alır mıyım? Oha, aldım. Çünkü ben o karakteri almasaydım ileride bize sıkıntı çıkaracaktı. Heh, tamam. üç yükle başladık oyuna. Yani çok iyi. Ultimiz de var. Aha. Burada kutu varmış lan. Burada da bir kutumuz var. Hı? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? Bibeyi de aldık. Hemen buradan bu kutuyu da alalım. Burada da iki kutu varmış.
Aldım. dokuz yükümüz var. Ve son son iki kişi kaldık. Gel bakayım. Hı, burada mısın? Seni hele bir yakalayayım. Buradaymış. Allah, onun dokuz yükü var. Öldük. Ama ikinci olduk. Evet, sekiz sekiz kupa geldi. Hemen hemen kupamızı alalım. Şimdi star hediyesi açacağız. Süper Ender. Gizemli. Gizemli. Şimdi Allah'ım güzel bir karakter ya da kostüm gelir. Amin. Kerry geldi. O da güzel. Hadi o da olsun. yirmi bir elmas verirsen Byron açılacakmış. Ama üç elmasım olan benim garibanlık. Neyse hemen bir maç daha atalım. Arkadaşlar bu videolara bayağı bir emek veriyorum. Abone ve like atarsanız sevinirim. Şimdi maçımıza geçelim. Diğer diğer oyunların videolarının da gelmesini istiyorsanız onlar yazın. Yorumlara yani. Allah ekber. Allah ekber ölüyorum. Lan bir yük alacağız onu. Gel. Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? Aha, adam ultiyi doldurdu, kaç. Kardeşim kafayı mı taktın bana? He? Sen bana kafayı mı taktın? Hayır ölüyoruz. Aldım. Şansı oldum valla. Buradaki kutuyu da alalım. Üç yükle başladık. Son kalan üç kişi. Ananı. Adam sekizi kapış. Yeme. Ben buraya pusuyorum. Geleni ultiyle. Üç gün sonra geceleri. Adam sekiz yüz gelmiş ve orayı kontrol ediyor. Baya bir gergin. Acaba ananı. <gasps> Oy. Adam orada. Adam orada. Aa, şehit kalmış aşağı. Galiba ben ortaya çıkmasam mı? <laughs> Vallahi bu ikisi kapışsın. Aha. Aha benim sıram geldi. Gelme, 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 gelme. Öldük. Üçüncü olduk. Üçüncü olduk. Ve size yanıma bir tane misafir geliyor. Ve o misafir benim arkadaşım Pro Fero. Merhaba Pro Fero.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ben bu videoda kupa kasıyorum. Seninle birlikte kupa kasalım, tamam mı?
Tamam.
Hemen hazır ver. Pro Fero da bu almış. Çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar bu ara yanımdaki Pro Fero'yla bir videomuz daha var. Birlikte kapıştık. Onu da izlemek istiyorsanız kanalıma girip görürsünüz zaten. İlk üstte.
Kaybettim ya.
Evet, yedi üç kazan yedi beş. yedi beş kazandım. Ahmet. Aşağıdaki kutuları al. Aşağıdaki kutuları al.
Öldüm öldüm ölüyorum.
Adam bütün kutuları aldı. Ahmet saldırsana.
O o.
Hayır, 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 hayır. Dördüncü olduk, ona şükür.
Neyse bir şey olmaz. Tekrar tekrar.
Tekrar basalım. Dur ben karakteri değiştireceğim.
Tamam.
Tamam, ben karakter değiştireyim. Şimdi Ahmet bana bir tane karakter önersene.
Tabii.
Hemen öneriyor.
Şöyle.
Ben burada da Dynamike. Dynamike mı alsam?
Dynamike olur ya.
Tamam, ben Dynamike alacağım. Küflü Dynamike kostümünüzle. Şimdi hazır ver. Ahmet bu videoda abone like sayı, like sayısı kaç olsun?
Bir beş yüz olsun.
Ahmet abartma da on bir abonem var.
Tamam. iki yüz olsun.
Ahmet düzgün sayı var, elli falan de.
yirmi.
He tamam. A- arkadaşlar bu bu videomuzun like sayısı da kaç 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 kaç. Ahmet öyle. Onu o karakterin özelliğidir. Ahmet aşağıda Edgar var.
Ama ben bir yerde
Al alamazsın dedik. Alamadım da. Evet, beşinci olduk. Hmm.
bir şey olmaz canınızı.
Çık çık. Ahmet ben küflü Dynamike'la yapamıyorum.
Edgar alsana sen.
Edgar mı alayım?
Evet.
Yok, ben uzun menzili bir karakter almak istiyorum.
Ama benimki uzun menzilli. Sen hava yukarıdan bir şey atacak al.
Ahmet ben yukarıdan atınca şey atamıyorum ya. Ben buradan Jack alacağım.
O zaman ben de şuradan. Tamam. Jackie güzel ya. Al.
Evet. Böyle devam edelim. Ne oluyor?
Arkadaşlar bu ara okuldaki arkadaşlarımla versus atmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Siz yazdığınız için ben hemen yaparım. Sizi kıyar mıyım ben bu? Ve sizi kırmam. Ama yanındakini kırarım. Anladım.
Efendim?
Bir şey demedim Ahmet, bir şey yok. Ahmet yandakiler beş yük olmuş. Hı, hı, öyle mi olmuş? Yukarıda birisi var.
Lan nereye atıyorum bu? Kaç.
Ahmet ölüyor. Az kalsın ölüyordum ve yedi, yedi yük oldu ve ilk ikiye girdik. Şimdi diğerleri nerede? yedi yük oldu.
Neredesin?
Aa bir yük.
Küçüküm.
Aa yedi yük lan. Uy, birinci olduk arkadaşlar.
Yani.
Ben üç kişi öldürmüşüm. Profero da üç kişi öldürmüş. Hemen tekrara basalım. Ahmet ne oluyor?
Kazanacağız.
Arkadaşlar bu yanındaki deli, lütfen beni kurtarın.
Duyamazım.
Bir şey olmadı. Ahmet ne? Ay, Profero ne yapıyorsun? Ahmet sen... Aa, Profero sen buraya git. Hadi Profero sen. Tamam. Lu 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 lu. Lu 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 lu.
Evet evet evet.
Ahmet ölüyor. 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 Ahmet kaç. Ahmet kurtlar sofrası bırak kaç.
Öldüm abi. Öldüm bari.
Ben de öldüm. Adamı alırım dedim.
Başka bir şey oynayalım.
Adam. Eminsin.
Evet.
Arkadaşlar şimdi de diğer modları test edeceğiz. İlk önce bu beş yüz ispim gelsin hele beş yüz. Oy. Aa, amb ambar gelmiş.
Şöyle davet edelim hemen.
Evet, o da gelsin, birlikte kupa kasarız. O geldi. Oh my god. Oh my god. Şimdi ona yazalım. Kupa kazanalım diye. Hazır verelim. Hemen hazır verelim.
Bir karakter seçeyim ben de.
Sen bir karakter seç. Hazır diyelim. Bu ara Ambar da benim sevdiğim bir tane bro sınıf arkadaşımız.
Sınıf arkadaşımız.
Şimdi onunla birlikte kupa kazanacağız. Videomuza dahil oldu. Ne? Bu videoyu yılbaşından önce çekiyoruz. Bu ara yeni yılınız.
Yani siz izlediğinizde, siz izlediğinizde yılbaşı iki bin yirmi beş oldu.
Evet, bu da yeni yılınız kutlu olsun. Perşembe günü de onu kattığımı söylerim. Neredesiniz? Küçük çocuk.
Çıkın.
Allah ölüyorum.
Ama ben profesyon.
Ölüyor.
Öldüm, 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 öldüm. Ambar'a yardım et. Heh. Ambar sana yardım etsin.
Ember.
Adam ultiyle kaysa barı alırsınız. Hayır, hayır, Ambar öl. Oha, Ambar'a gel. Şimdi gidelim. Kupa kazanalım.
Arkadaşlar ilk önce ismim kız koydu.
Eskiden.
Ya programı konuşturunca artık Prefero
Ölüyor. Ölüyor. yüz yirmi sekiz canım kaldı. Ambar, onu da sen alırsın be ya. Uy, nasıl oldu ama.
Ember ne yapıyorsun Ember?
Arkadaşlar yakında bu ara Minecraft videoları çekeceğim. Haberiniz olsun. Nereden bir... Ama burada da sekiz kupa aldık. Nerede bilirsiniz? Belki yüzümü gösterdim. Ama okullar bitince yani yaz tatilinde falan gösteririm. Büyük ihtimalle. Ben göstermeyebilirim de gösterebilirim de. Şimdi hazır verelim. Hazır ver lo.
Arkadaşlar bakın hava atmış gibi olmasın ama ben zombi oldum.
<laughs> Ambar arkadaşımızı bekliyoruz. Okullar başlayınca da onu söyleriz. Ne bizim videomuzu kattığını. Oha, Mortis oldu o da.
<laughs> What the fuck?
Oo.
Arkadaşlar özür dilerim, gerçekten ağzımdan bir yer çıktı abi.
Ya sen de bir yürü git. Neyse ben buradan koldumu alırım.
Ben de eve buradan kendimi alıp gibi yapıp da sonra sonra
Ne oluyor? <laughs>
buradan Suriye'yi seçtim.
Ambar ne alsın Ambar?
Amber mer bence Mortis. Sen önersene.
Ambar Ektar aldı.
Neyse sıkıntı yok.
Ektar'la güzel oynuyor bu ara. Bu arada benim sevdiğim arkadaşımla Brawl Stars'da hayatımda ilk kez oynuyorum. Onunla. Hemen geçelim. Ambar sen köşeden git. Ölüyorum.
Geldiler abi geldiler. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. E biz kaybettik.
Nasıl kaybettik? Biz yeniyoruz işte baldak gibi. Ahmet koş. Ahmet koş. Ha, Ambar koş Ambar.
Onların tarafına girdim.
Ulti ile deleceğim onların şeyini.
Sen arkamda.
Ahmet onu öldür. Hele bir. Yeniliyoruz.
Kaybediyoruz kaybediyoruz.
Kaybetmiyoruz, kaybetmiyoruz. Sıkıntı yok. Lan El Primo. Ahmet El Primo lan.
Alacağım ben seni alacağım.
Yenildik. Altı bin canımız kaldı. Ee, yenildik. Çok kötü oynadık. Hiç kimse öldürmemişim ben. Ben nasıl bu kadar kötü oynadım? Şimdi de savaş topu oynayalım.
Savaş topu. Sonra nefkat oynayalım mı arkadaş?
Sonra da gideriz sıcak bölge oynarız. Navkat oynayalım, navkat. Ambar navkat diyorsa.
Nefkat.
Hemen hazır verelim.
Arkadaşınız evet. Durun iki dakika bir şeyler yapıyorum. Aa, arkadaşlar Ambar'ın bir iki dakika işi varmış geldi ha.
Ne yapıyorsun lan? Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Ben Ambar herkese merhaba.
Yalan at yalan. Bu sesi Profero çıkarıyor.
Oo, o da Azrail.
Oo, Azrail Azrail'e çakça. Çok güzel bir konuşma sergiledik. Çıkmayın. Hiç kimse çıkmasın. Yani
Kaçmayacak mıydık?
öldü. Oha. Kuravı ben aldım ha, haberiniz varsa.
Eh eh.
Ben direkt alıyorum.
Eh eh eh.
Ben hiç kimse mi öldürmedim? Oğlum dalsanıza. Dalın. Ya sabır, dalsanıza oğlum. Mortis yardım et Mortis. Heh, tamam. Ambar yani.
Embar.
Ambar. Ya ama gerçek ismi Ambar. Yani neyse yani işte. Ambar diyeyim ben, Ambar. Ambarların gülü.
Ben ona ber diyeceğim.
Ben? Berber. Şaka. Ambar şaka yapıyoruz. Ambar iki kişi almış. Ben bir kişi almışım. İki, ke iki kere ölmüşüm.
Ben
Valla sana bakmadım. Ne oluyor?
ulti dondu.
Çıktık.
O üçe sıfır oynamışım arkadaşlar. Ve yıldız oyuncu olmuş.
Hı. Dur ben buradan Ambar'a bir şey demek istiyorum. Ambar. Da. Video. Videoda sın.
Ambar videodasın.
Ben burada insan diye alacağım arkadaşlar.
Tamam sen de gel. E, bence sen ortaya şey... Benim oyun gitti bu ara haberiniz varsa. Uuu, benim internet. Uuu, diyorlar. Bana ne gelirse yarar.
İnternet şu an havaya.
Halaylar. Ben bundan kolt alırım bura. Sıcak bölge. Yürü git diyor. Tamam ya. Tamam ya. YouTube kanalıma bakınca görürsün. Adam Mortis almış. <laughs> Neyse. Ama sen niye bu aralar sessizsin? Niye sessizsin oğlum? <laughs> Neyse.
Yine adamlar bana soruyor duruyor. Ya ben bu haritada sandığa gider mi Allah sana?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gör, o, izliyorsun izliyorsunuz o.
Görünüşe bakarsa videoyu like atmışsın.
Hemen üçten geri sayıyorum. Allah ölüyor. Ölüyor. Adam. Adamlar değişti lan bizi.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Adamlar bizi şak şak yaptı. Oğlum bu Mortis. Aa, bu Kenji. Allah beni internet gitti.
Arkadaşlar kendi bende de var.
Sen.
Sana, sana hile falan değil.
Allah.
Elmas yaptım arkadaşlar.
Aha elması. Öldük.
Ya sıcak sıcak şey yapacağım ya.
Bu Kenji. Aha. Benim oyun bozuldu. Heh, düzeldi. Oğlum hiç birimiz hiç kimse öldürmemiş. Kenji beş kişi öldürmüş. Şimdi temizlik beşe beş. Şimdi bunu oynayacağız.
Ha yok hayır. Sıcak bölge.
Sıcak bölge mi? Sıcak bölgenin haritası nasıl? Aa, ben buradan ne alacağımı biliyorum. Böyle bilgi konuşuyorum ama sanki biliyorum. Ha? Ektar aldım, koltuk olarak gözüküyor. Heh, tamam. Am Ambar kardeşimizdi.
Sen Piper alsana.
Piper?
Evet.
Yo oğlum ben Piper'da çok kötüyüm.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ne oluyor? Yavaş lan. Ne oluyor? Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Şimdi devam ediyoruz. Hı? Sen şimdi anlayamadın. Aa, benim internet gitti. Ahmet öldür bunu. Ölüyordum. Aha, benim internet öldü.
Ahmet, benim internet ölmüş, gidemiyor. Ben buradayım, siz oralara bakın.
Don't be salty.
Buradayım ben, karşı taraftayım. Yardım etseydiniz ya. Şimdi bu şeye basalım. Ama birisi burada kalsın.
Get away from me! Wow, you are so awesome.
Ahmet, ben nasıl koşayım ya? Ölmüşüm ben de. Aha, yenildik. Yenildik. Evet, yenildik. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Abone ve like attıysanız görüşürüz ve bay bay.